Geç oldu, biz kalkalım artık.
Ay olur mu anneciğim, daha meyve yiyeceğiz hep beraber.
Birisinin uykusu geldi, görmüyor musun?
Aa, sahiden de uyumuş.
Yoruldu herhalde.
Ah yazık. Tabii ya. Bütün gün toplantıdan toplantıya koştu adamcağız. Hay Allah, ne yapsak ki?
Bence hiç ellemeyelim. Şuraya yatak çarşaf falan açalım, uyusun.
Tamam. O zaman ben annemi eve bırakıp geleyim.
Yok canım, ben şimdi hemen taksi ile giderim.
Olmaz öyle şey anne. Ben sizi bu saatte yalnız bırakamam sokaklarda.
Ben giderim dersem giderim. Bana karışmayın öyle canım, istediğimi yaparım ben, çekilin.
Annem gider Sadıkçığım, sen merak etme hayatım.
Tamam o zaman anne ne diyeceğim? Yani eve varır varmaz bizi mutlaka arayın.
Tamam tamam, merak etmeyin. Çileğe söyle, sabah bekliyorum.
Tamam anneciğim, güle güle. İyi akşamlar.
Evet. Ay yazık ya. Adamcağıza şöyle rahat bir yer yapsak mı?
Evet hayatım, hadi gel yatak odasına bana yardım et, çarşaf falan indirelim.
Tamam.
Bakalım Eda Hanım ne yapıyor? Her şeyi göze alarak bize gelmiş ha Yavuz Bey. Sihirlerden sihir beğen şimdi. Doğru Eda'nın odasına Dudu Hanım.
Hayatım. Annen Kendal Bey'in uyumasına bozuldu mu acaba?
Yok canım, artık daha neler. Ne oldu?
Asıl şimdi mahvolduk. Mahvolduk.
Niye?
Niye? Çünkü Yavuz bugün Eda'ya gidecekti.
Eyvah!
Ya bana bak, sen Eda'yı ara tamam mı? Haber ver annem eve varmadan. Yani gece gece cıngar çıkmasın evde.
Hey, muhtemelen çok geç kaldık.
Hayatım niye duruyorsun?
Ben mi?
Ha?
Ay şaşırdım. Al sen bu çarşafı aşağı in bir an önce.
Tamam.
Ben hemen telefon edeyim.
Tamam.
Dur bakayım. Sadık telefon ver.
Ya orada değil, orada değil. Bu benim başımın ucunda.
Doğru ya, tamam.
Tamam dur yavaş. Ha.
Aa bak gördün mü, bu çok ilginç. Rüyalardan bahsediyor.
Aa.
Biliyor musun ben geçen gün seni rüyamda gördüm.
Hakikaten nasıl gördün?
Uçuyordun. <laughs> Rüya işte. <laughs> Çok acayip.
Ne yazıyormuş?
Bunları halledemezsen o muhteşem alt beyinsel enerji sağlıklı olamaz diyor. Ne diyor ben de anlamıyorum ama diyor işte. Şekerim telefonu verir misin?
Tabii hayatım. Al.
Alo? Efendim Betüş? Ne? Ama sanırım bunu haber vermek için çok geç kaldın. Al kapat kapat.
Betüş mü arıyor? Ne diyor?
Annem buraya geliyormuş.
Yapma ya.
Yaptım bile.
Yavuz ya, Yavuz ya. Siz beni salak yerine koyup şatomda gizli gizli buluşursunuz ha. Görürsün gününü, oh olsun sana.
Anne çabuk onu düzelt.
Düzeltmeyeceğim işte, düzeltmeyeceğim. Hem zaten o kendini şimdi yılan gibi hissediyor. E fena mı? Sen de koynunda yılan beslersin bundan sonra. Ders olsun sana.
Anne!
Efendim?
Anne!
Aa, Eda ne diye anne diye bağırdı?
Aklına Dudu geldi herhalde. Benim de hep aklımda. Benim de bağırasım geliyor.
Aman saçmalama Taceddin. Eda Yavuz'la birlikteyken aklına ne diye Dudu gelsin? Ha, ne diye durup dururken anne diye bağırsın?
Ne bileyim, şu anda aklımı toparlayamıyorum.
Sana bu kadar içme demiştim Taceddin. Gidip bakayım yukarıda neler oluyor.
Oo, demek sen de buradasın. Demek sen de benim sinir olduğumu bile bile Eda ile Yavuz'un görüşmesine göz yumanlardansın ha?
Ben geldiğimde Yavuz zaten buradaydı. Hem evet Dudu. İki yetişkinin birlikteliğine karışma hakkını elbette kendimde görmüyorum.
E göremezsin. Tabii ki göremezsin. Tabii ki karışamazsın. Hem zaten ben kendi yöntemlerimle hallettim canım.
Bana bak. Yavuz'la Eda'ya kötü bir sihir yapmadın değil mi?
E valla artık yaptım mı yapmadım mı bilemem. Ben aslında birine kötü bir sihir yaptım. E bundan ikisi de etkilenecek tabii.
Ah Dudu, ah.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Bu manzara ne böyle?
Seni andık, içtik Dudu.
Gene mi sarhoş oldun sen? Gene mi ağladın?
Ağlamadım.
Canım ağlamadım derken ağlıyorsun işte. Ay Perihan bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Taci'nin içmesini istemiyorum. Çünkü içiyor içiyor sonra ağlıyor. Ve benim yüreğim bunu kaldırmıyor. Hem sen kim oluyorsun da benim kocamla kafa çekiyorsun?
Eski kocam demek istedin herhalde Dudu. Eğer Taceddin senin için bu kadar kıymetliyse kır poponu şatonda otur da adamcağız efkarlanmasın. Kır poponu şatonda otur da adamcağız içip içip seni anıp ağlamasın. Hem Taceddin senin için beni bile ondan kıskanacak kadar değerliyse o zaman o Kendal'la gezip tozacağına onun yanında kal. Kal da bu yaşlı fani günün birinde bu dünyadan göçüp gittiğinde yüreğinde bir kara delik gibi büyüyen vicdan yarasıyla yaşama. Anladın mı beni Dudu? Anladın mı?
Anlamadım. Baştan anlat.
Hadi aşkım artık düzel ne olur.
Lütfen lütfen.
Telaşlanma Eda'cığım, telaşlanma. Dur bir de ben deneyeyim.
Perihan teyze, ben de şimdi seni çağıracaktım. Bak annem Yavuz'a ne yaptı?
Biliyorum kızım.
Düzelmiyor mu?
Panik yapma kızım. Aa, bu o kadar da kuvvetli bir sihir değil. Sabaha kadar kendine gelir.
Emin misin?
Tabii eminim. Günün ilk ışıklarıyla birlikte eski haline döner. Yalnız uyandığında kendisini burada bulmamalı. Ofisinde bulmalı ve hiçbir şey hatırlamamalı.
Sağ ol Perihan teyze.
Bir şey değil kızım. Hadi ben gidiyorum.
Dur bir dakika, dur bir dakika Perihan teyze. Sen neredeydin? Nereden geldin?
Ben zaten aşağıdaydım kızım. Tabii babanla oturuyorduk. Sağ olsun annen sizden sonra bizi de gördü. Ya bir parçacık içki içiyorduk. Bana gene demediğini bırakmadı.
Ne? İçki mi içtiniz Perihan teyze? Ama benim babam içkiye dayanıklı değildir ki. Bir damlacık içsin ağlar zırlar komaya girer.
Aman ben ne bileyim öyle olacağını. Galiba girdi bile. Eda'cığım ben şimdi aşağıya inemiyorum annenle gene kapışmayalım diye. İstersen sen de inme. Çünkü sinirleri tepesinde.
Tamam Perihan teyze.
Onu da merak etme.
Umarım bunları görmüyorsundur aşkım. Umarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.